Merhabalar. Bugün etli patates yemeği yapacağız. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereye alıyorum. Ve yarım kilo kadar kuzu etim var. Kendi suyunu salınca altını kısacağım. Suyunu çekip pişene kadar ocakta bırakacağım. Altı kısık bir şekilde pişecek. Etimiz kıvama geldi. Şimdi soğanını ilave ediyoruz. <clears throat> Ve soğanını kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi bir adet kapya biber ve üç diş de sarımsak atıyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. iki adet domates ilave ediyoruz. Bu domatesleri biraz pişmeye bırakıyoruz. Domateslerimiz de pişti. Şimdi patateslerimizi ilave ediyoruz. Şöyle karıştırarak hafif kavuruyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine kaynamış su ilave ediyoruz. Patateslerin üzerini geçene kadar. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve tuz ilave ediyoruz.
Kaynadıktan sonra altını kısıp patatesler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Şimdi biraz da maydanoz atmak istiyorum. Ve altını söndürüyorum. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.